HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın ismi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın isminin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismine, HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın babasının adının da Peygamberimizin babasının adına uygun olacağını belirtmiştir. Ebu Davud ile Tirmizi'nin İbn Mesud radıyallahu anh'dan nakil ettiklerine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Onun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ismi ismime, babasının ismi de babamın ismine muvafık olacaktır. El-Berzenci, Kıyamet Alametleri, sayfa 159-160. Ebu Hureyre'den rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dünya hayatından sadece bir gün kalmış olsa bile benim ehli beytimden ismi ismime uygun olan bir zat Hz. Mehdi aleyhisselam gelinceye kadar Allah o günü muhakkak uzatır. Ahmet bin Hanbel Müsned'inde tahric etmiştir. Abdullah bin Ömer'den rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim ehli beytimden ismi ismime uygun olan bir zat Hz. Mehdi aleyhisselam bütün Araplar üzerinde hakimiyet kuruncaya kadar dünya yok olup gitmez. Başka bir rivayete göre şöyle buyurmuştur. Dünya hayatından sadece bir gün kalmış olsa bile benim ehli beytimden ismi ismime uygun olan bir zat Hz. Mehdi aleyhisselamı gönderinceye kadar Allah o günü muhakkak uzatacaktır. O daha önce zulüm ve eziyetle doldurulmuş olan dünyayı hak ve adaletle dolduracaktır. Yine Abdullah bin Ömer'den başka bir rivayete göre şöyle buyurulmuştur. Benim ehli beytimden ismi ismime uygun olan bir zat Hz. Mehdi aleyhisselam yeryüzünde hakimiyet kuruncaya kadar dünya yok olup gitmez. O da daha önce zulüm ve eziyet ile doldurulmuş olan dünyayı hak ve adaletle dolduracaktır. Hadislerde özellikle dikkat çekilen bu isimlerin birbirlerine uygun düşecek olmasıdır. Yani Hz. Mehdi aleyhisselam doğrudan Ahmet ya da Muhammed, babası da Abdullah ismiyle beklenmemelidir. Doğrusunu Allah bilir. Ahmet Muhammed Hz. Mehdi aleyhisselam ismi Allah'ın ahir zamanda gelecek Hz. Mehdi aleyhisselama verdiği isimdir. Yani doğumundan ismi Ahmet Muhammed Mehdi olmayacaktır. Bu Allah tarafından ona verilen isimdir. Zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde adı adıma uygun düşer demektedir. Aynısıdır dememektedir. Aynı şekilde babasının adı da benim babamın adına uygun düşer demektedir. Burada bir işaret, bir sır vardır. Ayrıca bu konuda şunu da düşünmek gerekir. Eğer bir insanın ailesi çocuklarının Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın olmasını istemiyorsa ona başka bir isim koyarak sözde onun Hz. Mehdi Aleyhisselam olmasını engellemiş olacaktır. Aynı şekilde çocuğun adını Ahmet Muhammed koyarsa da bir yönüyle sözde eğer olursa çocuğunun Hz. Mehdi Aleyhisselam olmasını garantilemiş olacaktır.
Böyle bir mantığın geçerli olmayacağı çok açıktır. Allah dilediği kişiyi kaderde seçmiş ve onu Ahmet Muhammed Mehdi olarak adlandırmıştır. Bir kimsenin doğuştan bir isimle adlandırılması ya da adlandırılmaması bu durumu engelleyemez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soy şeceresi. Adnan'ın iki oğlu olmuştur. Onlar Maat ve Ak'tır. Maad'ın dört oğlu vardır. Nizar, Kuda, Kunus ve İyad. Nizar'ın da üç oğlu olmuştur. İsimleri Mudar, Rabia ve Enmar'dır. Mudar'ın iki oğlu vardır. Bunlar İlyas ve Aylan'dır. İlyas'ın üç oğlu dünyaya gelmiştir. İsimleri Müdrike, Tabiha ve Kama'dır. Mudrike'nin iki oğlu olmuştur. Adları Huzeyme ve Huzeyl'dir. Huzeyme'nin de dört oğlu olmuştur. Onlar Kinane, Esed, Esede ve Hun'dur. Kinane isimli dedesinin dört oğlu vardır. Nadr, Malik, Abdimenaf ve Milkan. Nadr'ın iki oğlu olmuştur. İsimleri Malik ve Yahlut'tur. Malik'in tek oğlu vardır. O da Fihr'dir. Bu zatın dört oğlu dünyaya gelmiştir. İsimleri Galip, Muharip, Haris ve Esed'dir. Galip'in iki oğlu olmuştur. Onlar Lüey ve Teym'dir. Lüey'in dört oğlu bulunmaktadır. Adları Kab, Amir, Same ve Avf'tır. Kab'ın da üç oğlu dünyaya gelmiştir. Onlar Mürre, Adi, Husayn'dır. Mürre'nin üç oğlu bulunmaktadır. İsimleri Kilab, Teym ve Yakaza'dır. Kilab'ın da iki oğlu vardır. Kusay, Zühre. Kusay'ın dört oğlu, iki kızı vardır. İsimleri Abdimenaf, Abdüddar, Abdüluzza, Abdikusay, kızları Tahmür, Berre'dir. Abdimenaf'ın dört oğlu dünyaya gelmiştir. Adları Haşim, Abdüşşems, Muttalip ve Nevfel'dir. Haşim'in dört oğlu ve beş tane kızı vardır. İsimleri Abdülmuttalip, Şeybe, Esed, Ebu Sayfi, kızları Şifa, Halide, Zaife, Rukayye ve Hayye'dir. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip'in 10 oğlu ve 6 kızı bulunmaktadır. Bu çocukların hepsi bir anneden olmadığı için onları annelerine göre sıralandırmak istiyoruz. Abdullah, Ebu Talip, Zübeyir, Ümmü Hakim Beyza, Atika, Erva, Berre. Bunların anneleri Fatıma'dır. Abbas, Dırar. Bu iki oğlunun annesi Nüteyle'dir. Hamza, Mukavvim, Hacı adlı oğulları ile Safiye adındaki kızlarının annesi ise Hale'dir. Haris adındaki oğlunun annesi Semra'dır. Ebu Leheb, Abdüluzza. Bunun annesi Lübni'dir. Hazreti Amine'nin annesi Berre. Onun annesi ise Ümmü Habib Tiba tarafına gelince Hazreti Amine'nin babası Vehb. Onun babası Abdimenaf. Onun babası da Zühre'dir.
Hz. Abdullah'ın baba şeceresi açıklanmış bulunmaktadır. Annesi Fatıma, onun validesi Sahre, onun annesi Tahmür'dür. Her ikisinin soyu Kilab'da birleşmektedir. Hz. Ali Kaside-i Ercüze'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adının Adnan olduğunu bildirmektedir. Bir olay üzerine Hz. Ali'ye Ebu Turab künyesini veren Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Ali, hadi olan Mustafa Adnan Peygamberi diye hitap ettiği anlatılmaktadır. Bundan dolayı iki isim sahibi oldum. Bir de künye ki daha önce hiç duymamıştım. Ebu Turab ki bana bu künyeyi vermişti. Hadi olan Mustafa Adnan Peygamberi. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın isimleri: El-Mehdi, hidayet olunmuş, hidayete ermiş. El-Hadi, hidayete sevk eden, doğru yola ulaştıran. El-Kaim, hak için kıyam eden, ayakta duran. El-Hüccet, reddi mümkün olmayan kesin delil. El-Muntazar, herkes tarafından beklenen. Mehdi-i Muntazar, beklenen Mehdi. İmam-ı Muntazar, beklenen imam, manevi lider. Halefi Salih, Allah evliyalarının liyakatli halifesi, manevi lideri. Mansur, Allah tarafından yardım edilen. Sahibil emr, ilahi adaleti uygulamakla sorumlu olan. Sahibü zaman, zamanın sahibi. Veli asır, asrın velisi, zamanın tek hakimi, zamanın tek rehberi. Mehdi-i Mevud, vaat edilmiş Mehdi. İmam-ı Asr, asrın imamı, manevi lideri. Sahibü'd Dar, yurdun sahibi, manevi sahibi. Bakiyetullah, Allah'ın yeryüzünde geriye kalan tek hücceti ve son ilahi manevi lideri. Kaimi Ali Muhammed aleyhisselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen kıyam edecek olan Mehdi. El-Hatim, hatmeden, sona erdiren. Nahiyetül Mukaddese, kutlanmış yön, en yüce ve kutsi. Abdülmelik İsami, Mekke'de ikamet eden tanınmış tarihçilerdendir. O, Sımtül Nucumil Avali diye bilinen 4 ciltlik tarih kitabında şöyle yazıyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın lakapları ise Hüccet, Halefi Salih, Kaim, Muntazar, Sahibüzzaman ve hepsinden daha meşhur olan ismi ise Mehdi'dir. Sımtül Nucumil Avali, cilt 4, sayfa 138. Mahmud bin Vahib Kızoğlu Bağdadi Hanefi, Cevheretül Kelam adlı kitapta şöyle yazar. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın lakapları ise Mehdi, Kaim, Muntazar, Sahibüzzaman, Hüccet'tir. Cevheretül Kelam sayfa 157.
Abdurrahmani Sufi, Farsça olan Miratül Esrar kitabının yazarıdır. Tuhfetu İsna Aşeriye kitabının yazarı Abdülaziz Dehlevi'nin babası Şah Veliyullah Dehlevi, El İntibah fi Selasili Evliyaullah ve Esanidi Varisi Resulullah sallallahu aleyhi ve alih adlı kitapta ondan naklederek İmam-ı Zaman Hz. Mehdi aleyhisselam hakkında şöyle yazıyor. Hz. Mehdi aleyhisselamın lakapları ise Mehdi, Hüccet, Kaim, Muntazar, Sahib-ü Zaman'dır. Ömer bin Zahir rivayet ediyor. Birisi İmam Cafer Sadık'a, Kaim'e Hz. Mehdi aleyhisselama Emir el Müminin diye selam gönderebilir miyiz diye sordu. İmam buyurdu, hayır. Adam sordu, peki onu Hz. Mehdi aleyhisselamı ne diye selamlayayım? Hazretleri, selam olsun sana ey Bakiyetullah diyerek buyurdu. Hz. Mehdi aleyhisselama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hitapları. Hz. Mehdi aleyhisselam cennetin tavus kuşu süsüdür. Biharül Envar cilt 51 sayfa 105. Kıyamet yaklaştığı zaman ve müminlerin kalbi ölüm, açlık, fitneler, sünnetlerin kaybolması, bidatlerin ortaya çıkması, emri bil maruf ve nehi anıl münker, yani iyiliği emredip kötülükten men etme imkanlarının kaybolması gibi sebeplerle zayıfladığı zaman benim evlatlarımdan Hz. Mehdi aleyhisselam ile Cenab-ı Hak sünnetleri ihya eder. Onun adalet ve bereketiyle müminlerin kalbi ferahlar. Acem yani Arap olmayan ve Arap milletleri arasında ülfet ve muhabbet yerleşir. Kitabül Burhan sayfa 66. Hz. İmam Hüseyin aleyhisselamın şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Hz. Mehdi aleyhisselam kıyam ettiğinde halk onu tanımayacaktır. Zira o Hz. Mehdi aleyhisselam halka güzel simalı biri olarak gelecektir. Mavera-ün Nehir'den bir zat Hz. Mehdi aleyhisselam çıkar. Ona El Haris Arslan denir. Onun askerlerinin kumandanı olan bir adam vardır ki ona da Mansur denilir. O El Haris tıpkı Kureyş'in Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zemin hazırladığı gibi o da Ali Muhammed'e zemin hazırlar veya onları yerleştirir. Ravi şek etmiştir. Her mümine ona yardım etmek veya davetine icabet etmek, ravi şek etmiştir, vaciptir. Ebu Davud 2452. Hz. Mehdi aleyhisselamın bir ismi de Arslan'dır. Maveraün Nehir'den bir şahıs Hz. Mehdi aleyhisselam çıkar. Ona El Haris Arslan denir. Onun askerlerinin kumandanı olan bir adam vardır ki ona da Mansur denilir. O El Haris tıpkı Kureyş'in Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zemin hazırladığı gibi o da Ali Muhammed'e zemin hazırlar veya onları yerleştirir. Ravi şek etmiştir. Her mümine ona yardım etmek veya davetine icabet etmek, ravi şek etmiştir, vaciptir. Haris aslan demektir.
Numani'nin gaybeti, ey insanların efendisi! Bize senin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hakkında haber ver. İnananların efendisi dedi ki, Hz. Mehdi Aleyhisselam hazırlıklı, etki alanı geniş, muzaffer bir arslandır. Kitabül Gaybet, sayfa 184.